Evet sevgili öğrenciler, bugünkü dersimizi ayın hareketleri ve evreleri konusunu öğrenmeye çalışacağız. Ayın evreleri nelermiş bir inceleyelim şöyle isterseniz. Ayın evreleri dediğimiz zaman ayı birbirini takip eden farklı şekillerde görünümlere ayın evreleri denmektedir. Ayın iki tane ana evresi e, arasında geçen süre bir haftadır, bu önemli. Ayın evreleri her zaman aynı sırayla gerçekleşir. Bu sırayı zaten hiçbir zaman bozmamaktadır diyoruz. Ayın dört ana evresi, iki ara evresi vardır. Ki bunlar ana evrelerin yeni ay, e, ilk dördün, dolunay, son dördün sırasıyla olacaktır. Ayın ara evreleri, evreleri hilal ve şişkin ay evresi olacaktır diyebiliriz. Ki burada zaten hepsi gösterilmiş şemamızda. Bu evrelerimizden e, ilki ana evrelerinden başlıyoruz. Yeni ay evresi. Güneş burada dikkat edecek olursan ay da güneş ile dünya arasına girmiş. Ayın karanlık tarafı dünyaya bakmakta. Dünyadan bakıldığı zaman ay görünememektedir. E, nerede? Yeni ay evresine görünememektedir diyebiliriz. E, ilk dördün evresine geldiğimiz zaman ise ay dikkat edecek olursak bu konuma geldi ki hareket yönü dünya tarafındaki e, dönme yönü, dolanma yönü e, saat yönü tersine olacağından dolayı burada nereye gelecektir? Bu tarafa doğru gelecektir diyebiliriz. İşte buraya gelmiş. Buraya geldiği zaman dünyadan baktığımız zaman ayın ne tarafı? Sağ tarafı aydınlık görülecektir. Sağ tarafı aydınlık görülecek olursa D harfine benzeyecektir. İşte biz buna ne diyoruz? İlk dördün evresi adını veriyoruz. Peki bir hafta daha geçti ki evreler arasındaki geçen süremiz bir haftadır. İlk dördünden e, e, dolunaya geçerken ki süremiz bir hafta olacaktır deriz. Peki dolunaya gelmiş olduk o zaman. Artık e, bu konuma gelmiş oldu. Bu konuma geldiği zaman dünyadan baktığımız zaman ayı parlak bir şekilde göreceğiz. E, net bir şekilde görebileceğiz. Ve işte bir hafta sonra görülen evre dolunay olacaktır. Dünya ay ile güneş arasına girecek. Bu sefer de artık e, dünya güneş ay arasından şekilde gördüğümüz gibi olacak. Ayın dünyaya bakan yüzün tamamı aydınlık şekilde görülecektir diyebiliriz dolunay evresinde. Ve dolunaydan sonra bir hafta geçtikten sonra artık ne gelecektir? Son dördün evresi gelecektir. Ay artık bu konuma gelmiştir. Dünyadan baktığımız zaman ayın bu sefer sol tarafı aydınlık olacak. Yani ters D harfine benzeyecektir diyebiliriz. Ee, ki artık bundan sonra bir hafta daha geçtikten sonra ne olacaktır? Ana evrelerden tekrar yeni ay gelecektir diyebiliriz. Şimdi bir de ara evrelerine bakalım isterseniz. Bunlardan birisi hilal olacaktır. Ay dünyadan bakıldığında C harfi şeklinde görünür. Son dördünle yeni ay arasındaki ara evre, e, evredir şeklinde. Mesela burada son dördün vardı hatırlayacak olursanız. Son dördünden sonra ay ne olacaktır o zaman? E, şekilde gördüğümüz gibi C harfine benzeyecektir diyebiliriz hilal evresine. İkincisine bakalım bir de. Ay dünyadan bakıldığında ters C harfi şeklinde görünür. Yeni ay ile ilk dördün arasındaki evredir. İşte burada birisine C harfidir. Yani son dördünle yeni ay arasındaki evremizde C harfi gibi olacaktır. Ters C ise e, yeni ay ile ilk dördün arasında olacaktır diyebiliriz.
Bir de şişkin ay evremiz vardır. İşte bu şişkin ay evremizde de dolunay ilk dördüne dolunay arasındaki şişkin olacaktır ki e, bayağı şişkin görüneceğinden dolayı demek ki burada şişkin olacaktır. Bu birincisi. İkincisi de e, dolunayla son dördün arasındaki evremizde de yine aynı şekilde şişkin olacaktır diyebiliriz. Bir not düşürmüş burada. Ayın bir tam dolanımı sırasında ana evreler birer kere gerçekleşirken ara evreler ikişer kere gerçekleşecektir diyebiliriz. Böylece konumuzu bitirmiş olduk. Çözümlü sorumuzla baş başayız. Bu evrede dünyaya bakan kısmının sol yarısı görünür. Sol yarısı görünecekmiş. Bilin bakalım ben hangi evre yaşıyorum. Sol yarısı görünecek olsa, eğer ki biz bunu ortadan kesecek olursak, o zaman sağ tarafını bizim boyamamız gerekmekte. O zaman aynaya benzemekte, ters D harfine benzemektedir. Ters D harfine benzemiş olduğu evremiz hangisidir hatırlayacak olursak elbette ki son dördün olacaktır. Çünkü yeni ayda ay görünmeyecektir. İlk dördüne ise ay D harfine benzeyecektir diyebiliriz. Dolunay da tamamen parlak bir şekilde olacaktır. Fakat sol tarafı görünüyorsa bu son dördüdür. Doğru cevabımız D seçeneği. Evet, zaten bu şekilde de çözümü de yapılmış oldu. Artık konumuz bitmişti oldu. Artık etkinlikler geldi. Etkinlikler artık sizin ödevleriniz, görevleriniz, bunları yapmak, çözmek, kontrol etmek sizler için önemli. Etkinlikleri bitirdikten sonra bu testlerimiz çıkacak. Bölüm testlerimiz. Bölüm testlerimizi çözebilirseniz çok daha faydalı olacaktır. Çalışmalarınıza başarılar diliyorum.